Türk Kızılay Erzurum İl Merkezi Başkanlığı basın toplantısı düzenledi. Toplantıda kentteki çalışmalar ve bölgesel çalışmalar anlatıldı. Ayrıca planlanan faaliyetler paylaşılarak sosyal yardımlar da ele alındı.
Kızılay'ın Türkiye'de devlet tarafından görevlendirilmiş, verilmiş iki tane ana misyonu var. Birincisi kan hizmetlerini yapıyor, ikincisi de lojistik hizmetleri yapıyor. İkinci Kızılay'ın ana görevi de lojistik hizmet dediğimiz hizmet. Afetlerde herhangi bir işte deprem anında Kızılay yemek hizmetlerini devlet adına veriyor. Yani görevlendirilmiş bu işte yardımlarla, devletin desteğiyle veya yardımlarla bu hizmetleri veriyor.
Toplantıda Kızılay'ın faaliyetlerini Türk Kızılay Erzurum İl Merkezi Başkanı Hüseyin Bekmez anlattı. Erzurum Bölge Afet ve Lojistik Merkezi'nde yürütülen çalışmalara dikkat çekti.
Kızılay kendi başına işte bu tür dernek statüsünde yardım olarak ne yapılması gerekiyorsa yapıyor. Türkiye çapında da bu tür faaliyetler devam ediyor. İşte yardım toplayıp dağıtmak, aşevi hizmetleri, ondan sonra zekat toplayıp dağıtmak, kurban hizmetleri, ilk yardım eğitim merkezleri var, bilinçlendirme eğitim merkezleri. Bunlar Kızılay'ın Türkiye çapında genel olarak yaptıkları faaliyetler. Bizim Erzurum çapında da yaptığı faaliyetler var. Bizim genel olarak faaliyetlerimiz de şu, işte yardım faaliyetlerimiz var. Yardım toplayıp dağıtmak ve burada aşevimiz var. Bizim Erzurum olarak aşevimiz var. Ve bu aşevi günlük ortalama 600 aileye yemek dağıtıyor. Sıcak yemek dağıtıyor. Öğle yemeğini veriyor ve akşama kadar yemekler dağıtılıyor. Giyecek hizmetleri olarak butik mağazalarımız var. Şu anda 3 tane yakın Erzurum'da mağazamız var. Oraya vatandaş gidiyor. Üzerine hangisi uygunsa o giyecekleri giyip dağıtıyor. Çalışma alanlarımız şunlar. Afet müdahale ve hazırlık çalışmaları, kan bağışı ve kan hizmetleri, sosyal yardım projeleri, eğitim ve bilinçlendirme çalışmaları.
Erzurum'daki afetlere hazırlık çalışmalarını da açıkladı Hüseyin Bekmez.
Afete yönelik hizmetlerimiz devam ediyor. Bunlar neler mesela? İşte ilk yardım eğitimleri veriliyor. Geçen ay Erzurum'a 927 kişiye eğitim verildi arkadaş. İlk yardım eğitim. Genel merkezden geldi arkadaşlar. 927 kişiye ilk yardım eğitimi verildi. Afete hazırlık kampı yapıldı 300 kişiye Tekederesi'nde.
Olası bir afet durumunda acil afet malzemeleri, 5-6 kalem acil afet malzemelerimiz var. Çadır, battaniye, uyku tulumu, aile mutfak seti, ısıtıcı gibi. Bu ürünlerin hemen alana sevki ve ulaştırılması konusunda destek sağlıyoruz. Bunun yanı sıra acil afet durumu sonrasında ya da hiç afet olmasa bile ihtiyaçlı insanlara şube başkanlıklarımızın belirlemiş olduğu İnsanlara malzemelerin ulaştırılması, sosyal malzemelerin bizzat son kaleme ulaştırılması konusunda desteklerimiz bulunmaktadır.
Hüseyin Bekmez, ilde ve ilçelerde temsilcileri bulunan Kızılay Merkezi'nin ana hedeflerini anlattı.
Bizim bu gönüllüler aracılığıyla şehrimizdeki bütün mahalle ve köylerin yardımına ulaşmak istiyoruz arkadaşlar. Okullarda gençlik ve eğitim programlarını yaygınlaştırmak istiyoruz. Kadınlara ve çocuklara yönelik destek programları yapmak istiyoruz. Kan bağışı destekleme programları zaten düzenli olarak devam ediyor. Özellikle bu sıcak aylarda batıda biraz kan bağışı az olduğu için özellikle bizim Erzurum batıya da bu konuda destek veriyor. Kırsal bölgelere yardım ulaştırılması konusunda faaliyetlerimizi genişletmek istiyoruz.
Bölgesel çalışmalar kapsamında Gazze ve Filistin'e gönderilmek üzere binlerce ton gıda maddesinin hazır edildiği konusuna da değindi Hüseyin Bekmez.
Özellikle savaş ortamlarında işte hasta ve yaralı askerlere bakma konusunda devletlerin üzerinde bir görevi var. Yani görevlendiriliyor, gidiyor. Şu anda Gazze'ye Kızılay'ın aracılığıyla yardımlar gidiyor. Diğer kurumlar da yardımlarını Kızılay aracılığıyla yapıyorlar. Tabii içeridekiler hariç. Ben dışarıda giden yardımlardan bahsediyorum.
Toplantının ardından Hüseyin Bekmez'le birlikte basın mensupları Erzurum Bölge Afet ve Lojistik Merkezi'ni gezdi.